Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Paşabahçe'ye geldim. Hep beraber yepyeni ürünlere bir göz atalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle renkli yeşil espresso fincanları var, seramik, 445 lira bunlar. Turuncu rengi var. Bu şekilde. Şöyle ekru rengi var. Sarısı var. Bunlar 445 lira. Şöyle kaseleri var. Şöyle siyah çerçeveli. Bunlar da 465 lira. Bakayım bunların başka rengi var mı? Kaselerinde evet, turuncusunu gördüm. Şöyle turuncu rengi de var. Şöyle seramik kupaları var. Bunlar da 445 lira. Sarısı var, yeşili, turuncusu var. Her renkte bulunuyor. Mini tabakları varmış. Bunlar da 395 lira. Yine aynı şekilde sarısı, turuncusu ve bakayım beyazı yok. Şöyle metal tepsiler var. Bunlar da 245 liraymış. Bu şekilde. Şöyle bir de derin salata kasesi var. Bu şekilde içi beyaz. Bunun fiyatı da 1050 lira. Şöyle hayat en güzel hediye yazılı şöyle fincan takımı var. Bunlar tekli olarak satılıyorlar. Bunun fiyatı da 345 lira. Şu şekilde. Bir de şöyle büyük kupa bardağı var. Yine aynı şekilde yazılı. Bunun fiyatı da 415 lira. Bir de o yazılının bardak altlığı var. Şu şekilde 165 lira. Şöyle şeffaf olanı da var. Bu da 195 lira. Şöyle siyah kare servis kaseleri var. 225 lira bunlar da. Şöyle lacivert mavi çiçekli sushi servis seti var. 1150 TL. Bu şekilde çubukları, şöyle çubuk koyma yeri, sunum tabağı var. Şu paketli hali 1150 TL bunlar. Şöyle yazılı peçeteler var 20'li 279,5 lira. Şöyle renkli çay tabakları var 185 lira. Lacivert olanı. Bir de farklı desen olanları var. Şöyle kenarları bunların dik. Bunlar da 185 lira. Şöyle turkuazlı rengi var. Şöyle göz desenlisi var. Çay tabakları 185 lira. Şöyle mavisi var. Şöyle sade bir model var 185 lira. Böyle renkler var. Bunlar da 195 lira.
Şöyle gül desenli porselen servis tabağı var. 21 santim. Bunun fiyatı da 495 lira. Şöyle 26 santimlik olanı var, büyük olanı da 795 lira. Şöyle yeşil çiçekli 785 lira kase. Bir de şöyle tatlı tabağı var. Pasta tabağı 675 lira. Şöyle kupa bardağı var 545 lira. Şöyle ikili yumurtalık var 545 lira. Şöyle küçük seramik sunumluk var. Bunun fiyatı da 395 lira. Şöyle kasesi de var. Bunun fiyatı da 275 lira. Şöyle havan var 1395 lira. Şöyle 3 katlı ünite rafı var. Şu kenarından da göstereyim genişliğini bu şekilde. Bunun fiyatı da indirime girmiş. 4750'den 3150 TL'ye düşmüş. Şöyle gümüş kaşıklık var 495 lira. Şöyle sosluk tava var. Kaç santim? 16 santim 2045 lira. Şöyle wok tavası var 28 santim 2545 lira. 24 santimlik tavası var 2045 lira. Bu şekilde. Şöyle küçük kek kalıbı var 695 lira. Bu şekilde arkasında göstereyim. Şöyle minik yeşil tuzluk biberlik var 495 lira. Şöyle başlıkları 475 lira bu model. Kırmızılısı şeffaf var 475 lira. Şöyle yağdanlık var 1275 lira. Şöyle altılı rengarenk kaseler var. Melamin bunlar. 1495 liraya. Şöyle pembesi, turuncusu, yeşili, moru, yağ yeşili ve turkuazı var. Melamin kaselerin şöyle büyük kasesi de var. Şöyle dış tarafı beyaz, içi de böyle gökkuşağı gibi renkleri gidiyor. 545 lira. Hemen renklerine bakalım. Bir de şöyle mavi tonlusu var. Maviden böyle turkuazdan yeşile doğru gidiyor. Bir de dörtlü tabağı var. Şöyle pasta tabakları 1495 liraya. Şöyle şunu alayım. Arkasındaki renkleri de görebilirsiniz diye. Bu şekilde bunlar da.
Şöyle bir de üçlü metal sehpa var. 27.500 lira. Şu altındaki renkler gri. Şu da gold. Bir de şöyle üçlü oval ünite var. Bunun fiyatı da 7450 TL. Şekilde. Şöyle lacivert beyazlı dekoratif objeler var. Bu boyutu 1395 lira. Şöyle biraz daha büyük olan da 1795 lira. Bunlar da 1485 lira. Şu uzun olan büyüğü de 1815 lira. Şöyle yeşil dekoratif tabak var. Mat. Bunun fiyatı da 615 lira. Şöyle seramik vazo var. Bunun fiyatı da 1150 TL. Bir de şöyle farklı bir desende metal tepsi var. 245 lira. Şöyle kalpli seramik fırın kapları var. 395 lira. Şöyle bulaşık fırçası var. 295 lira. Şöyle hazneli. Bu şekilde. Şöyle kulplu yuvarlak metal tepsi var. 2250 TL fiyatı. Şöyle iki bölmeli kase var. Seramik 545 lira. Şöyle üçlü atıştırmalık servis ürünü var. Şöyle camdan ahşap. 3450 TL. Şöyle fiyonk su seti var. 525 lira. Şöyle bardağın boyutu. Şöyle seramik tabağı. Şöyle 16 santimlik tabaklar var. Kenarları gold. 545 lira. Bir de 34 santimlik aynı modelden peynir tabağı var. 1425 lira. Şöyle porselen tabakla çorba kasesi var. Bunun fiyatı da 825 lira. Şöyle dantel tabak var. 20 santimlik 275 lira. Ben fiyatını çekeyim. 32 santimlik şöyle büyük tabak var. 685 lira. 27 santimlik şöyle servis tabağı var. Bunun fiyatı da 545 lira. Ahşap şöyle salata servis seti var. İkili. 595 lira. Şöyle kaşığı da. Şöyle dörtlü nar modelli bardak altlığı var. 995 lira bunlar. Şöyle alt tarafları da bu şekilde.
Şöyle dörtlü seramik kaseler var. 1350 TL. Böyle renkleri de. Şöyle ahşap dekoratif tabaklar var. Şöyle boncuklu. 1450 TL. Şöyle orta boyutu da 1850 TL. En büyüğü de şöyle narçı da 2150 TL. Dekoratif kase de alt kısmı bu şekilde. Şöyle 2125 lira. Şöyle seramik şamdan var. 495 lira. Bu da 269 lira. Şöyle dekoratif vazo var. Siyah. 525 lira. 645 lira. Şöyle çerçeve 13'e 18 santim ölçülerinde 975 lira. Şöyle metal sos kapları var. Bunlar da 145 lira. Şöyle desenli tabaklar var. Pasta tabağı 645 lira. Servis tabağı da 745 lira. Kasesi 545 lira. Şöyle bir büyük kasesi 695 lira. Şöyle sette. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.